Cümleten hayırlı akşamlar kıymetli canlar. Ee, şu an sıcağı sıcağına güzel bir atölyeden çıktık. Çok muazzam geçti, mucizeni fark et. Ee, ve tam şu an bir sakinlik varken de e, Instagram'daki e, D M'den gelen mesajlara baktım. Birçok soru gelmiş. Yine birçok e, farklı alanda soru gelmiş. Özellikle işte annelerin sevgisiz yetiştirdiği çocuklar e, veyahut da erkekler, annelerin sevgisizliği, annelerin doyumsuzluğu, sevgiye olan doyumsuzluğunun bizlere nelere ziraat ettiğine dair birçok alanda soru gelmiş. Aslında hepsi demek ki öyle bir alan oluştu. Hep ona benzer, birbirine benzer sorular gelmiş. Burada kısa bir canlı yayın yapmak istedim. Ee, onu burada anlatarak e, izah etmek istedim. Daha kolay olur. Şimdi canlar şöyle düşünmeniz lazım. Benim annem, annelerimiz, anneannelerimiz. Anneannelerimiz yaşadığı e, iklimde sadece e, bir eşya e, şeyi gördüler. Yani bir sevgi görmediler. Anneannelerimizden şimdi yola çıkarsak anneannelerimiz e, bir eşya gibi kullanıldı. Sevgi görmedi. Kız çocuğu babasından sevgisini görmedi. Evde hizmetkardı. Tarlaya, tapana gittiler. Onlar o zamanlar köy yerinde, özellikle kırsal yerlerde yetişenler. Doğu'da, Anadolu'da bu insanlar kırsal yerde yetişen anneannelerimiz bir figüran gibilerdi. Sadece iş görmeleri gerekiyordu. Yemek yap, çamaşır yıka. İşte onlar zamanında akarsulara gider, çamaşırlar yıkarlarmış. Tarlaya gidermiş, tapan yaparmış. Bunlar babalarından sevgi görmediler. Sevginin tanımını bilmiyorlar. Dolayısıyla evlendiklerinde de kocalarındaki aynı yol devam süre gidiyor. Ve orada da sevginin tanımını görmüyorlar. Sadece doğuran, doğ, çocuk doğuran bir mekanizma gibi ev hizmetlerini yapan, tarlaya tapana giden bir mekanizma. Şimdi şöyle düşüneceksiniz. Sevginin tanımını bilmeyen karşı cinsten bir kadının bir oğlu oluyor. Ve bu karşı cinsten olan oğlu ki o zamanlar hani erkeğe çok değer biçiyorlar ki bu, bu halen bugün de kültürümüzde çok e, süregelen bir şey. E, değer biçiyorlar. E, erkek çocuğun olursa kıymetin olur, değerin olur gibisinden. E, ve bu kadın bu karşı cinsten ilk defa bir sevgi görüyor. İlk defa e, sevgiyi ne olduğunu hissetmeye başlıyor. Halen tanımlayamıyor. Ve karşı cinsten gördüğü bu sevgiyi de bırakmak istemiyor. Dolayısıyla işte o yüzden e, bilinçaltında gelinlerle e, farklı e, şiddete maruz kalıyorlar. İşte yok e, kaşını beğenmiyor, gözünü beğenmiyor, işini beğenmiyor, çocuğuna yaptığı hizmeti beğenmiyor gibi. Çünkü neden? Karşı cins ona ilk defa bir sevgi gösteren bir karşı cinsten evladı olmuş. Ve bu yüzden de bırakmak istemiyor. Ve bu çocuğuna Birçok fedakarlıklar yapıyor. Neden? Feda ve kar. Zaten iki kelimeyi bir yanda barındırıyor. Feda ediyor birçok şeyini ve sonra da kar istiyor. Ee, işte ben seni, sana saçımı süpürge ettim, seni şöyle büyüttüm. Neden? Çünkü ona e, görmediği sevgiyi verdi. Kocasından görmedi, babasından görmedi. Sadece bir eşya olarak çalıştı ve bu şekilde sevgisini aldı. Ve bu böyle devam ediyor. Ama şurada şunun altını çok büyük çizmek istiyorum. Canlar, büyük mağduriyet de erkeklerde vardır. Erkekler mağdur ediliyor. Bunun da bilincinde olun. Neden? Bu anne, annelerimiz erkeklerimizi, erkek çocuklarını böyle el üstünde tutuyorlar. Aman şöyle, aman böyle. Kendi isteklerine ve e, isteklerine göre şekillendiriyorlar. Anne sevgisini ticaret olarak e, oluşturuyorlar ve erkek çocuklar da annesine karşı işte ticaret sevgisi oluşturuyor ve farkında değiller. Bu sefer evlenince de e, sevgisiz yetişen kadın e, evlendiği kocasını da evde bir piyon olarak, bir süs olarak kullanıyor. İşte şuraya otur, şuraya git, şundan konuş, bu arkadaşından konuşma, o artık bekar, oraya gitme. Benle ilgilen, yedi yirmi dört benle ilgilen, o koltuğa oturma, o yastıkları atma. Ee, şu şekilde evin mobilyasını değiştirirken bile kocasının çok fikrini almıyor. Dolayısıyla bu erkek de e, eşya gibi kullanılıyor. Eşya gibi. Annesine gidiyor. Annesi de duygu sömürüsüyle sevgi dilenciliği yapıyor. Karısına geliyor. Karısı da e, yine sevgi dilenciliği yapıyor. Bu erkekler de mağdur burada. Yani sevginin tanımını bilmeden, sevginin ne olduğunu bilmeden yetiştirdiğimiz evlatlarımız maalesef duygu sömürüsüyle bilinç altında ticaret sevgisini oluşturuyorlar. Karısını tatmin etmeye çalışıyor. Çünkü biliyor ki annesi mağdur edilmiş, annesi gibi karısını mağdur etmek istemiyor, bunun bilincinde. Ama kadın da tatmin olmuyor. Neden? Sevgiyi baba evinde alamadığı için karısı da e, baba evinde alamadığı sevgiyi ve ezilmiş olan bütün duyguların hırsını farkında olmadan kocasından çıkarıyor ve kocasına çocuğu gibi e, edep vermeye çalışıyor. Onu bir alanda tutmaya çalışıyor. Dolayısıyla canlar, her biriniz birer bireysiniz. Sevginin tanımını öğrenebiliriz. Biz öyle görmedik diye de böyle bir süre gelen e, tabiri caizse çok özür diliyorum, saçma, benim için çok saçma bir şey. Biz böyle gördük. Siz tabii ki bu e, edep, edep e, usulde bunlar geçerli değil. Edebimizi kaybediyoruz. İnsanlar kaybetti bile zaten. Saygısızlıkları o yüzden. Lakin ben sevgi görmedim, görmediğim için de veremem. Hayır, öğrenilebilen bir şey. Ee, her şey öğrenilebilen bir şey. Ben babamın evinde bunu mu gördüm? Peki o zaman soruyorum, sen babanın evinde cep telefonu mu vardı? Senin babanın evinde Instagram mı vardı? Mesela yetişkinlerimize. Hayır, demek ki neymiş? İstediğimiz her şeyi öğrenebilirmişiz. Ve bizim bu hayatta gerçekten öğrenebileceğimiz en değer ve katkılı şey sevgidir. Ve kocalarımızı e, bir piyon gibi kullanmamak, onların da sevgiye değer olan birer e, insan olduğunu, onlara insan gibi muamele ettiğini, etmemiz gerektiğinin bilincinde olalım. Kocalarımıza, erkek çocuklarımıza, tabii ki bunun altyapısında çok e, yanlış düşünceler, yanlış yapılar, bilinçaltı kodları var. İşte erkek çocuğu işte çok değer görüyor, işte neymiş soy sürecekmiş vesaire. Hayır, Peygamber Efendimiz ve birçok kabilenin de e, soyu kız çocuklarından süre gelmiştir. Yani e, soyu sürdüren kadındır. Yani tohum olabilir ama tohum ekecek toprağınız yoksa tohum elinizde kalır. Bunun bilincinde olarak kadınlarımız tabii ki sevilme, bizler sevgi merkeziyiz. Görmediysek de öğrenebiliriz. Ve bizler kendimizi sevmeyi öğrenirsek, yani kendimizi gerçek anlamda kabul edersek, olduğumuz gibi arızalarımızla, işte beğenmediğimiz taraflarımızla, başkalarının gözüne hitap etmediğimiz durumlarımızla, her şeyimizin biz kendimizi sevmeyi öğrenirsek, e, sevgiyi de devam verebiliriz. Ben sevgi görmedim diye sevgisizliği devam ettirmek de egoistliktir. Bunun da bilincinde olalım ve kendimizi burada e, bu sevgisizlik prangalarından kurtaralım. Hani burada gelen sorular işte annelerin çocuklarına devam veremediği sorular gibisinden. Ama o anne dediğim gibi sevginin tanımını bilmiyor. Benim anneannem sevginin tanımını bilmiyor. Ve, ve bazı insanlar mesela sevgiyi nasıl yemek yaparak iletir. Hani sevginin tanımı odur, ilgi göstermenin tanımı odur. Hani okuruz ya bazen, bir insan sevdiğini söyleyemezse de ama çıkarken üstüne bir, dışarısı soğuk üstüne bir ceket al demesi, seni düşünmesi bir sevgi e, ifadesidir diye. Karşımızdaki insan nasıl bir şekilde sevgi ifadesine ihtiyacı var, bunu da bilmemiz gerekiyor. Burada da e, N L P'de temsil sistemlerimiz dediğimiz zaman bunları gerçekten bilinçli olarak kullandığımız zaman görsel, dokunsal ve işitsel insanları e, nasıl iletişim kurabiliriz? İletişim öğrenmemiz lazım. Kendi yüreğimize ilk önce sevgiyi yetiştirelim ve iletişimi öğrenelim canlar. Bakın bugün öyle bir platformda yaşıyoruz ki size her yerden bilgi akıyor. YouTube gibi, Instagram gibi birçok meslektaşım akşama kadar birçok şeyi ifade ediyor. Ve sizler de iletişimi öğrenmemiz lazım. Nasıl sağlıklı iletişim kurabilirim? Ama bunun öncesinde de sevebilmeliyim. Ve bu da ilk önce kendimi sevebilmeliyim. Çünkü bilmediğim bir şeyi devam veremem. Bilmediğim bir şeyi, hissetmediğim bir şeyi gerçek olarak da karşıya yansıtamam. O yüzden ilk önce kendimi sevebilmeliyim. Kendimi olduğum gibi kabul edebilmeliyim. Aynanın karşısına geçtiğimde ay bugün de gözünün üstünde kaşım var ama yine de çok güzelsin. İyi ki varsın. Ben bunu diyebiliyorsam Karşımdaki insanı da sevebilirim. Ona da sevgiyi hissettirebilirim. Bir şekilde hissettirebilirim sevgiyi. O yüzden bunun bilincinde olalım. Sevgi öğrenilebilir bir şey. Evet, görmedim diye görmediğimi devam vermek, kurban ayağında, kurban rolünde oynamak, burada kar oyununa geçip ticaret yapmak hiç kimseyi devam yol aldırmaz. Dediğim gibi sevgiyi öğrenelim, temsil sistemlerini öğrenelim. Burada iletişimdir. Bunları öğrenelim. Annemizi, anneannelerimizi suçlamayı artık bırakalım. Onlar, onların yaşadığı hayatı biz yaşamadık canlar. Bu kadar da eleştirmeyin. Onların yaşadığı alan farklı. Bugün benim çocuğumun, kızım yani kızım yani çocuklarımızın genel anlamda doğduğu bu alan farklı. Hani ben mesela e, ortaokuldaydım. İlk bilgisayara, bu kasa bilgisayarlar çıktığında. E, şu an çocuklarımız okulda şey e, laptoplarda, diz üstünde vesairelerde ders alıyorlar, eğitim alıyorlar. Direkt oradan eğitim alıyorlar ve biz şu küçücük cep telefonuna dünyayı sığdırıyoruz. Artık yani yürüyen bilgisayarlar oluştu. Yani aynı alandan çıkmıyoruz. Biz kendi çocuklarımızdan kendimizi kıyasladığımız zaman bile çok farklı alanlarda yetiştik, büyüdük. Şimdi biz annemizi, anneannemizi, büyüklerimizi eleştirirken biz onların hayatını yaşamadık. Biz e, köy yerinde yaşamadık. Oradan sular çekmedik. Bir e, oradaki o dönemdeki değerleri, kıymetleri yaşamadığımız için bilemeyiz. Ama çok kolayca eleştiriyoruz. Çok kolayca kalp kırıyoruz. Biz onları varlığına minnettar olalım. Onlara teşekkür ederim. İyi ki varlar. Ve onlar bizlere bir şeyleri, hayatımızda yaşadığımız her neyse yaşamamız gerekiyordu. Bunların da bilincinde olalım. Her ne yaşadıysam yaşamak bugün beni ben yapan odur. Bakın, hatalar yoktur. Yanlışlar yoktur. Bunların hepsi bir tecrübedir. Beni ben eden bir tecrübedir. Beni ben oluşturan bir tecrübedir. Burada bilinçli farkındalık gerektirir. Ee, annem e, köy yerinde büyüdü, sevginin tanımını bilmedi ama sevebilme imkanı varken yapmadı. Bu onun sorunu. Ya karşınızdakini suçlamayın. Veyahut da babam beni sevmedi. Ee, ne yapabilirim? Hikayenizi değiştirin canlar. Yaşanmışlıkları değiştiremiyoruz ama hikayemizi değiştirebiliriz. Kendinize ne diyoruz? yirmi bir gün. üç yirmi bir gündür bu aslında. Neden hücreler yirmi bir güne bir değişir ve her e, değişimde hücrenin bir parçası öbür hücreye devam aktarılır. Dolayısıyla siz üç yirmi bir gün kendinize güzel telkinler yaptığınız zaman harika bir çocukluğum vardı, çok sevildim gibi diye. Eğer ki çok büyük travmatik olaylar yoksa tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz. Ee, birçok şeyi güzelleştirebilirsiniz. Ve şunu asla unutmayın. Annemin yaşadığı anneme, anneannemin yaşadığı anneanneme, babamın yaşadığı babama, herkesin yaşadığı kendine Ee, ben hayatımda ne kadar sorumluluk alıyorum? Hayatımız onları suçlamaktan geçmemeli. Ben hayatımda kendi sorumluluğumu ne kadar üstleniyorum? Ne kadar kendi sorumluluklarımı üstleniyorum? Bu kendimi sevmek de bir sorumluluk. Çünkü kendimi seversem kendimde tanımladığım, hissettiğim bir şeyi de devam verebilirim. Ve ben bunu yapmazsam tanımlayamadığım, bilmediğim bir şeyi devam veremem işte. Ama biraz izleyelim, gözlemleyin, büyüklerinizi, atalarınızı gözlemleyin. Onların her birinin bir sevgi ifadesi var. Evet, belki kucağınıza almadı, saçınızı okşamadı, seni seviyorum demedi. Ben hatırlıyorum, ben küçükken e, babam adımla beni bana hitap edemezdi. E, dedemin, rahmetli dedemin vesaire büyüklerinin yanında. Çünkü o zamanlar öyle bir hitap, öyle bir edep vardı. Adamlar e, yani annelerimiz, babalarımız büyüklerin yanında ismimizi bile telaffuz edemiyordu. Kalsın ki kucağına alsın, başımızı okşasın. Ama şöyle iyi düşünün. Sizin istediğiniz şekilde sizi sevmemiş olabilir. Ama size e, özel yemekler yapmıştır. Sizi düşündüğü için e, size bir hediye almıştır. Size sevgi dolu bir bakış atmıştır. Hiç beklemediğiniz bir anda e, size bir çikolata alıp gelmiştir. Gibi gibi. Yani onların tanımladığı, burada da temsil sistemleri tekrar ortaya giriyor. Nasıl mesela temsil sistemleri? Temsil sistemlerinde bir misal olarak siz e, işitsel olan birine hediye alsanız, işte sevginizi hediye, siz kendiniz diyelim ki görsel bir insansınız ve hediye alıyorsunuz ama o insan bir türlü sevdiğini anlamıyor. Çünkü o işitsel, o onu duyması lazım. Siz ona seni seviyorum demeniz lazım, onun tatmin olması için. Ve görsele de akşama kadar seni seviyorum deyin, tatmin olmaz. Ama siz ona gelirken küçücük, ya çok küçücük bir tane çikolata gofret dahi alsanız onu onun için aldığınız için çok mutlu olur. Burada o yüzden temsil sistemlerin bugünkü iletişimi bilmemiz çok e, önemli. Ve atalarımızı da, annelerimizi, babalarımızı, onların büyüklerini de sevgiyle analım. Dediğim gibi onların hayatlarını biz yaşamadık. Biz onların hayatlarını biraz düşünmemiz lazım. Böyle kolayına konuşmamamız lazım. Onlar ne yaşadı? Bunları düşünebiliyor muyuz? Düşünemiyoruz. Bugün bir gence alın köye götürün bakayım şuradan bir su taşıyın diye. Evet, deli misin sen der. Ben niye su taşıyayım? Çocuğumuz bunu der. Çünkü öyle bir şey yaşamadı. Ve biz kalkmışız akşama kadar su taşıyan, e, ailesiyle irtibatı olmayan, sevginin tanımını bilmeyen annelerimizi, anneannelerimizi, babaannelerimizi eleştirmeye kalkışıyoruz. Neden siz bizi sevmediniz? Siz beni sevmediniz. Niye öyle? Benim rahmetli babaannem cebinde şeker taşırdı. Bana şeker vermesi beni sevdiğinin bir ifadesiydi.
Mesela. Yani bunun bilincinde olun. Hani ifade şekillerine bakın. Sizin beklediğiniz değil de onları nasıl ifade ettiğine bakarsanız, bu da biraz eylem gerektiriyor. Biraz e, hani çaba göstermemiz gerektiriyor. Bugünkü insan maalesef her şeyin kolayına, hazırına alıştığı için, ama biraz emek gösterirsek etrafımızı anlarız. Dolayısıyla e, bu olayı toparlarsak, en büyüklerimiz sevginin tanımını bilmediği için bize sevginin tanımını tam olarak iletemediler. Ve karşı cinsin, karşı cinsten ilk defa kendi doğurduğu çocuğundan, erkek çocuğundan sevgi gören bir anne o çocuğunu paylaşmak istemez. Ve bu çocuk da gidiyor, bu genç erkek evleniyor. Evlendiği karısı da onu piyon gibi kullanıyor. Kendi e, alamadığı, doymadığı, babası evinde alamadığı duyguları kocasında yaşamaya kalkarak ona nefes alma alanı vermeyerek piyon gibi evinde bir süs eşyası gibi şuraya otur, şuradan kalk, İşte yemek hazır, yemeğin saati şu, dışarı arkadaşına gitme, o arkadaşından buluşma, ben seni aradığımda gel, bana şu günler şu hediyeleri al vesaire beklentilerle boğuyor ve bu iletişimi kötüleştiriyor. Burada sadece mecburiyetler oluşuyor. Bu mecburiyet evliliği oluyor. Mecburiyet ilişkisi oluyor. Ama şunun çenesini dinlemeyeyim, şu hediyesini alayım da, ama şu kadın yine dırdır etmesin de şuraya şöyle oturayım da. Ya kocalarımız evine ne kadar huzurlu, mutlu gelir. Bir, bir onlara alan bırakın. Bir kapıya hoş geldin hayatım ya, hoş geldin manyakhaneye falan böyle bir şeyler. Ya adam evine severek gelsin. Bırakın yastığı atıyor mu? Sağlığımız yerinde ya, şükürler olsun, şükredelim. Biz o yastığı alabilecek e, paramız var. Mesela alabilmişiz. Onun şükründe olalım. Sağlığımız yerinde, onu kaldırabildiğimizin şükründe olalım. Evlenebilmişiz, şükründe olalım. E, kocamız evine geliyor, şükründe olalım. Şükür ehli oldukça aile içi iletişimimiz artacak. Bırakın ya, kocanız ayağını mı uzatacak? Uzatsın, adam bütün gün dışarıdaydı. Yani ona müsaade edin. Evinde mutlu olmasına müsaade edin. Ondan sonra siz dırdırınıza başlayabilirsiniz tatlı bir şekilde. Ya anlat, farklı anlatın. Biliyor musun bugün neler oldu falan fistan gibisinden. Ama ilk önce kocanıza müsaade edin. Bir evine hoş gelsin. Ondan sonra bakın biz kadınlar ee, akıllı olanız. Zeka aslında erkeğe, akıl kadına aittir. Siz, bizler akıllı olmamız lazım. Kocanızı hoş karşılayın. Dediğim gibi ilk önce ama kendimizi hepsinin başına toparlarsak sevgi, kendimizi sevmeyi öğrenelim. Bunu kendimizde hissedelim. Nasıl bir şey olduğunu bilelim. Ancak o zaman karşı tarafa da bunun sevgi dilini iletebiliriz. Ondan sonra da muhabbetimiz hayalimizin ötesinde olur. Buna yeter ki müsaade edelim.
E, atalarımızı onur edelim. Onların hayatı onlara, bizim hayatımız bize. Onlar her ne yaşadıysa, bizi nasıl yetiştirdiyse biz bugün ne yapıyoruz? Hayatımızın sorumluluğunu nasıl üstleniyoruz? Sırf onlara bakın. Şurada da şöyle bir parantez açayım. Atalarınızı, büyüklerinizi, geçmişinizi, her kimi siz sadece suçluyorsanız birilerine hayatınızın sorumluluğunu üstlenmiyorsunuzdur. Canlar, sorumluluklarınızı üstlenin. Sevgiyle üstlenmeye, kendi sorumluluklarınızı üstlenmeye niyet edin ki size ait sorumlulukların altında ezilmeyesiniz. Sevgiyle kalın, aşktan kalın. Yine bir canlı yayında böyle e, spontane olma niyetiyle görüşmek üzere. Hayırlı geceleriniz olsun.